Ali Baba'nın çiftliğinde hayat çok erken başlar. Çiftliğimizde eşeklerimiz, koyunlarımız, keçimiz, atımız ve ineğimiz var. Ve köşkümüz var. Köşk sahipleri henüz uyanmadılar. Ama kahyamız uyanmış. Şimdi koyunlar me, me, keçiler me, me, atımız kişniyor ve ineğimiz
Me.
evet. Şimdi acıktıkları için onları tek tek yemini ve suyunu vermeye götürüyoruz. İneğimizin bol bol yemesi gerek ve bol bol süt vermesi gerek. Suyumuzu da içtik mi artık süt verme yerine geçiyoruz. Şimdi koyunlarımız uyandı. Çok da acıkmışlar. Yemini yediriyoruz. Suyunu içiriyoruz. Onu da süt vermesi için beklemeye alıyoruz. Koyunlarımızı tek tek geçiriyoruz. Yemimizi yedik, suyumuzu içtik ve mis gibi süt vermek için beklemeye geçtik. Bunun da karnını doyurduk, suyunu da içirdik. Yoksa bize süt vermezler. Ve son koyunumuzu da besledikten sonra sıra keçimizde. Keçimizi sabırsızlıkla yem yemeyi bekliyor. Hmm, çok da acıkmış. Yemimizi yedik. Suyumuzu da içtik. Ve süt vermek için o da beklemeye geçti. Hmm, bir de çok güzel bir atımız var. Ne de sevindi. Hmm, bol bol yemesi gerekiyor.
Nom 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 nom.
Suyumuzu da içiyoruz. Şimdi de bizim vefakar eşeklerimiz. En çok yükümüzü onlar taşıyorlar.
A I A I A I A I
Bunları bol bol yedirmemiz gerek. Suyunu da içti mi biraz dinlenmeye alalım.
A, I, I, A, I, I, I.
Diğer eşeğimizi de karnını doyuralım. Suyumuzu içelim. Ve onu da beklemeye alalım. Şimdi en eğlenceli tarafı. İneğimizi, koyunlarımızı, keçimizi sağacağız. Koyunlarımızı sağıyoruz. Fışt, fışt, fışt. Hmm. Ne güzel de mis gibi koktu. Fışt, fışt, fışt. Fışt, fışt, fışt. Fışt, fışt. Ve boşaltıyoruz. Keçimizi de sağalım. Fışt, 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 fışt. En faydalı süt keçi sütü. Anne sütü kadar kıymetli. Ve geldik ineğimizi. Fışt, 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 fışt. En bol sütü ineğimiz verdi. Bunu da koyuyoruz. Hı, hı, hı. Mis gibi süt. Nasıl da güzel oldu süt, gördünüz mü? Şimdi keçilerimiz ve koyunlarımızı sağdığımıza göre artık yaylaya gidebilirler. Otlakta otlanmaları için onları serbest bırakıyoruz. Eşeklerimizi, yüklerimizi yükledik. Artık bunları köşke götürmemiz gerekiyor. Eşeklerimiz kapıda bekliyor. Birazdan kahyamız olacak. İşte bu da bizim
Oh, oh, au, oh, oh.
çomar. Koyunları,
Au, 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 au,
koyunları koruması için çomarı da başında bekletiyoruz. Çomar dört dönüyor koyunların ve ineklerin etrafında.
au, au, au.
Evet, artık akşam oluyor. Bunlar otlandıklarına göre geri evimize dönebiliriz çomar. Şimdi sürüyü tek tek götürüyoruz. Sen burada bekle. Evet, artık akşam olduğuna göre tekrardan çiftliğimize geliyoruz. Koyunlarımızı alalım. Çomar da çok iyi bekçilik yapıyor onlara.
İneğimizi alalım. Keçimizi de.
Oh, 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 oh.
Evet Cumar, senin işin bitti. Hadi bakalım yuvana geri dön. Aferin sana. Evet, atımızı artık. Çok dinlendim bugün. Hadi. Akşam olduğuna göre artık gidebiliriz. Ve böylece Ali Baba'nın çiftliğinde bir günün daha sonuna geldik. Hepinize iyi geceler.